Bir gün uyandığınızı ve vücudunuzun sizi aylardır, hatta belki de yıllardır bir şeylerin yolunda gitmediği konusunda uyarmaya çalıştığını fark ettiğinizi hayal edin. Baş ağrılarını bir kenara attınız, sürekli susuzluğu görmezden geldiniz ve yorgunluğu strese bağladınız. Peki ya bu görünüşte küçük rahatsızlıklar aslında vücudunuzdan gelen ve dikkat etmeniz için yalvaran acil mesajlarsa? Bugün bu ince sinyallerin ardındaki gizemi çözeceğiz ve kan şekerinizin tehlikeli derecede yüksek olabileceğini gösteren ilk 10 endişe verici işareti inceleyeceğiz. Bu yolculuğun sonunda bu işaretleri görmezden gelmenin neden şimdiye kadar yaptığınız en büyük sağlık hatalarından biri olabileceğini anlayacaksınız. Vücudunuzun gönderebileceği SOS'un kodunu çözmeye hazır mısınız? Şok edici bir gerçekle başlayalım. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre yetişkinler arasında diyabetin küresel yaygınlığı neredeyse iki katına çıktı. 1980'deki %4,7'den 2019'daki %8,5'in üzerine çıktı. Bu, 40 yıldan kısa bir sürede çok büyük bir sıçrama. Ancak olay şu: ya bu istatistiklere katkıda bulunan insanların çoğu uyarı işaretlerini daha erken görebilseydi ve çok geç olmadan harekete geçebilseydi? Vücudunuz bir gün diyabetle uyanmaz. Bir şeylerin ters gittiğine dair bazen incelikli, bazen değil sinyaller gönderir. Sorun şu ki, bu sinyaller sıklıkla yanlış yorumlanıyor veya göz ardı ediliyor. Öyleyse bu 10 işaretin derinliklerine inelim ve bunun sonunda vücudunuzun size önemli bir şey söylemeye çalışıp çalışmadığını anlayacak bilgiyle donatılmış olacaksınız. İlk işaretimiz küçük bir sıkıntı gibi görünebilir ama aslında hiç de öyle değil. Kalıcı ağız kuruluğu birçok insanın özellikle sabahları veya uzun bir günün ardından yaşadığı bir durumdur. Biraz susuz kaldığınızı düşünebilirsiniz ancak ağız kuruluğu sürekli ise bu yüksek kan şekerinin bir işareti olabilir. Sebebi şu: kan şekeri düzeyiniz yükseldiğinde böbrekleriniz fazla şekeri filtrelemek için fazla mesai yapar. Bu ekstra iş daha fazla su gerektirir, bu da vücudunuzun diğer dokulardan su çekmeye başlaması ve dehidrasyona yol açması anlamına gelir. Peki dehidrasyonun ilk belirtilerinden biri nedir? Doğru, ağız kuruluğu. Amerikan Diş Hekimleri Birliği'ne göre ağız kuruluğu, 500'den fazla farklı ilacın yan etkisi olsa da aynı zamanda yüksek kan şekeri düzeyleriyle de yakından bağlantılıdır. Yani eğer sürekli olarak içecek olmadan bir kaşık dolusu fıstık ezmesi yemişsiniz gibi hissediyorsanız, bu bir bardak suya ihtiyaç duymaktan daha fazlası olabilir. Bu, vücudunuzun size kanınızı kontrol etmenizi söyleme şekli olabilir. Şeker. Listemizin bir sonraki sırasında hayatınız üzerinde büyük etkisi olabilecek bir şey var ancak çoğu kişi bunun kan şekeriyle bağlantılı olduğunun farkında değil. Libido azalması. Samimiyet hayatın önemli bir parçasıdır ancak kan şekeri düzeyiniz yükseldiğinde ilişkilerinizin bu yönü bozulabilir. Yüksek kan şekerinin cinsel işlev için çok önemli olan sinirlere ve kan damarlarına zarar verebileceğini biliyorsunuz.
Cinsel Tıp Dergisi, düzenlenmemiş yüksek glikoz seviyelerinin mahrem bölgelere kan akışını bozabileceğini ve dolayısıyla arzuyu azaltabileceğini gösteren bulgular yayınladı. Bu sadece fiziksel etkilerle de ilgili değil. Yüksek kan şekeriyle ilişkili stres ve yorgunluk zihinsel sağlığınıza zarar verebilir ve bu da samimi aktivitelere olan ilginin azalmasına yol açabilir. Dolayısıyla libidonuzda bir düşüş fark ettiyseniz, kan şekeri seviyenize daha yakından bakmanın zamanı gelmiş olabilir. Bu sadece yatak odasında olup bitenlerle ilgili değil, vücudunuzun dengeyi korumakta zorlandığının bir işareti. Daha derinlere indikçe cildinizin size iç sağlığınız hakkında nasıl bir şeyler anlatmaya çalıştığını hiç düşündünüz mü? Cilt genellikle vücuda açılan pencere olarak anılır ve bunun iyi bir nedeni vardır. Kan şekerindeki bir artış, kaşıntı ve kuruluktan koyu lekelere veya ani salgınlara kadar çeşitli cilt sorunlarına yol açabilir. Amerikan Dermatoloji Akademisi, kan şekeri yüksek olan kişilerin bağışıklık sisteminin zayıflaması nedeniyle sıklıkla cilt enfeksiyonlarına yakalanma riskinin daha yüksek olduğunu belirtmektedir. Bu, önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Son zamanlardaki cilt sorunlarınız için yeni sabun veya losyonu mu suçladınız? Oysa aslında ortaya çıkmayı bekleyen daha derin bir hikaye var mı? Cildiniz iç ortamınızdaki değişikliklere karşı inanılmaz derecede hassastır ve yüksek kan şekeri de istisna değildir. Kalıcı cilt sorunları fark ettiyseniz, bunun altında yatan nedenin kan şekeri seviyeniz olup olmadığını düşünmek faydalı olabilir. Şimdi sizi şaşırtabilecek bir şeyden bahsedelim, bilişsel işlevinizden. Kan şekeri sorunlarını düşündüğümüzde genellikle yorgunluk veya kilo alma gibi fiziksel semptomları düşünürüz. Peki ya aklın? Bilişsel işlev yalnızca anahtarlarınızı nereye bıraktığınızı hatırlamakla ilgili değildir. Günlük etkileşimlerinizin, kararlarınızın ve deneyimlerinizin temelidir. Nöroloji, Nöroşirürji ve Psikiyatri Dergisi, uzun süreli yüksek kan şekeri seviyeleriyle bilişsel yeteneklerdeki düşüş arasında güçlü bir korelasyon olduğunu vurgulayan çok önemli bir çalışma yayınladı. Şu şekilde çalışır. Beyin, glikoza aç bir organdır ve vücudun toplam glikoz rezervinin yaklaşık %20'sini tüketir. İşlev görmesi için glikoza ihtiyaç duysa da çok fazla glikoz zararlı olabilir. Yüksek şeker seviyeleri, hafıza ve bilişsel çeviklik için hayati önem taşıyan beyin yapılarını etkileyerek iltihaba yol açabilir. Zamanla tutarlı hiperglisemi beyinde, özellikle de hafıza ve bilişsel çeviklikten sorumlu alanlarda yapısal değişikliklere bile yol açabilir.
Üstelik yüksek şeker seviyeleri, beyni besleyen damarlar da dahil olmak üzere kan damarlarına zarar vererek kan akışının azalmasına ve sonuç olarak beyne daha az oksijen ve besin gelmesine neden olabilir. Bu, bir odaya neden girdiğinizi unutmak veya bir konuşmada doğru kelimeyi bulmakta zorluk çekmek gibi bilişsel aksaklıklara neden olabilir. Ara sıra unutkanlık normal olsa da eğer sık sık oluyorsa suçlunun yüksek kan şekeri olup olmadığını düşünmek faydalı olabilir. Çoğu zaman fark edilmeyen bir semptoma değinelim: idrar sorunları. Sık sık tuvalete gitmek, günlük yaşamda hafif ama kalıcı bir rahatsızlık olabilir. Ancak bunların ardındaki daha derin hikayeyi hiç düşündünüz mü? Bu sadece fazladan bir fincan çay veya kahveyle ilgili değil. Amerikan Üroloji Derneği, yüksek kan şekeri düzeylerinin sıklıkla idrara çıkma sıklığının ve aciliyetinin artmasına yol açtığını belirtmektedir. Glikoz seviyeleri yükseldiğinde böbrekler aşırı çalışmaya zorlanır, fazla şekeri filtreleyip dışarı atmaya çalışır ve bu da daha sık idrara çıkmayla sonuçlanır. Ulusal Diyabet ve Sindirim ve Böbrek Hastalıkları Enstitüsü, poliüri olarak bilinen bir durum olan günde 3 litreden fazla idrara çıkmanın sıklıkla diyabetle ilişkili olduğunu belirterek buna daha da ağırlık veriyor. Yani kendinizi her zamankinden daha sık tuvalete koşarken buluyorsanız, bu sadece bir rahatsızlıktan öte bir şey olabilir. Vücudunuzun kan şekeri seviyenizin çok yüksek olduğuna dair bir sinyal verme yolu olabilir. Şimdi hemen hemen herkesin yaşadığı bir şeyden bahsedelim. Baş ağrısı. Baş ağrılarını genellikle stres, uyku eksikliği ve hatta uzun süre ekrana bakma gibi telaşlı yaşam tarzımızın bir yan ürünü olarak görmezden geliriz. Ancak bu acıların ördüğüne dair daha derin bir anlatı var. Amerikan Migren Vakfı'nın bulgularına göre inatçı migren, diyabet ve yüksek kan şekeri düzeyleri arasında somut bir bağlantı var. Kararsız glikoz seviyelerinin beyindeki kan damarlarını etkileyerek bu ağrılı baş ağrılarına yol açabileceğini öne sürüyorlar. Diabetes Forecast Magazine, tip 2 diyabetlilerin yaklaşık %8'inin düzenli olarak migren bildirdiğini belirtiyor. Bu nedenle bir dahaki sefere o ağrı kesiciye uzandığınızda baş ağrılarınızın stres kaynaklı olmaktan öte bir şey olup olmadığını düşünün. Yaklaşan bir glikoz sorununa işaret ediyor olabilirler mi? Devam edelim, mantığa aykırı görünebilecek bir şeyi tartışalım. İştahta açıklanamayan bir artış. Doyurucu bir yemekten sonra aç hissetmek çelişkili görünebilir ancak bu kemiren boşluk hissi vücudunuzun bir sorunu vurgulamanın şifreli yolu olabilir. Klinik Endokrinoloji ve Metabolizma dergisindeki önemli bir çalışma, artan iştahın, özellikle de karbonhidrat ve şekere olan eğilimin, yüksek glikoz seviyelerinin bir göstergesi olabileceğini öne sürüyor.
İnsülin direnci gibi faktörler nedeniyle glikoz vücut tarafından verimli bir şekilde kullanılamadığında açlık sancılarını tetikler ve daha fazla beslenmeye ihtiyacınız varmış gibi hissetmenize neden olur. Hastalık kontrol ve önleme merkezlerinin verileri bunu daha da aydınlatıyor ve diyabet teşhisi konan yetişkinlerin %34,5'inin şaşırtıcı bir şekilde sürekli açlık yaşadığını gösteriyor. Bu semptom sıklıkla bir kenara atılıyor. Dolu bir yemekten sonra bile sürekli atıştırmalıklara ihtiyaç duyuyorsanız, vücudunuzun size kan şekeri seviyeniz hakkında bir şeyler söylemeye çalışıp çalışmadığını düşünmenin zamanı gelmiş olabilir. Şimdi, çoğumuzun yaşlanmanın bir parçası olarak göz ardı ettiği bir şeyden bahsedelim. Yorgunluk ve halsizlik. Ana arterleri tıkayan trafik sıkışıklığının olduğu hareketli bir şehir hayal edin. Şehir bedenimizi temsil ediyor, o arterler ise enerjiyi dağıtan kanalları simgeliyor. Yorgunluk, yani sürekli yorgunluk hissi, vücudunuzun iç enerji trafiğini vurgulama yolu olabilir. Söz konusu enerji, glikoz. Kan şekeri seviyelerimiz yükseldiğinde hücrelerimizi canlandırması gereken glikoz kan dolaşımında takılı kalır. Nedeni, glikozun hücrelere taşınmasına yardımcı olan hormon olan insülin ya yoktur ya da en iyi şekilde çalışmamaktadır. Harvard Tıp Fakültesi, bu glikoz tıkanıklığının hücrelerimizin enerjiden yoksun kalmasına neden olduğunu, bunun da kronik yorgunluk ve zayıflık duygularına dönüştüğünü belirtiyor. İlginç bir şekilde The Diabetes Care Journal'da yapılan bir araştırma, kalıcı yorgunluğun daha sonra diyabet tanısı alan birçok kişide genellikle en erken semptom olduğunu buldu. Dolayısıyla kendinizi sürekli bitkin hissediyorsanız bu sadece yaşamın talepleri olmayabilir. Vücudunuzun kan şekeri seviyelerinin bozulduğunu gösteren SOS sinyali de olabilir. Daha da aşağıya inerek önemli bir tehlike işaretini inceleyelim. Sık susama ve aşırı içki içme. Şunu hayal edin, çölde bir vaha, bitmeyen bir susuzluğu tasvir eden bir sahne. Peki ya bu susuzluk sıcak bir günden ya da yorucu bir egzersizden kaynaklanmıyorsa, daha derin bir iç dengesizliğin işareti ise? Aşırı susuzluk, genellikle tuhaflık olarak veya özellikle tuzlu bir yemeğin ardından bir kenara atılan bir duygu, tıp dilinde daha derin bir önem kazanıyor. Tıp dünyasında bu sürekli susuzluğa polidipsi denir. Bu, hiperglisemiyi veya daha basit bir ifadeyle yüksek kan şekeri seviyelerini işaret eden klasik bir sinyaldir. Peki, basit bir susuzluk hissini kan şekerimizin karmaşık dinamikleriyle birleştiren şey nedir? Kan şekeri seviyesi böbreklerin glikozu yeniden absorbe etme kapasitesinin üzerine çıktıkça fazla şekeri idrarla dışarı atmaya başlarlar. Bu işlem suya ihtiyaç duyar ve vücudun dokulardan sıvı çekmesine yol açar. Sonuç olarak dehidrasyon ortaya çıkar ve susuzluk şeklinde bir iç alarm tetiklenir. Bu, vücudun yeniden su kazanma ve yenilenme çabasıdır. Ancak bu susuzluğu Gidermek için ne kadar çok içersek idrar hacmini o kadar artırırız, böylece glikozu daha da dışarı atarız ve bu döngüyü sürdürürüz. Bu mekanizma sadece biyolojiyle ilgili bir mesele değil. Endokrinoloji ve Metabolizma dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre hipergliseminin neden olduğu polidipsi ve bunun sonucunda ortaya çıkan poliüri, bozulmuş glukoz metabolizmasının ve potansiyel diyabet başlangıcının en erken ve en tanınabilir göstergelerinden bazılarıdır. Bu, vücudumuzun korumaya çalıştığı bir denge ve kontrol sistemidir. Bununla birlikte yüksek glikoz nedeniyle teraziler eğildiğinde bu derin, bastırılamaz susuzluğun tezahürü olur. Sonunda en endişe verici sinyalle listemizin zirvesine ulaşıyoruz. Bulanık görme. İnsan vücudunun muhteşem dokusunda her şey birbiriyle bağlantılıdır ve görme de bir istisna değildir. Bulanık görme genellikle yorgunluk veya yeni gözlük ihtiyacı nedeniyle göz ardı edilebilir. Ancak kan şekerinin yükselmesi durumunda bu durum yeni ve acil bir önem kazanır. Gözümüzün içinde özellikle mercek adı verilen bölgede sıvı dengesi titizlikle korunur. Mercek ışığı büküp odaklayarak net görmemizi sağlar. Ancak kan şekeri hızla yükseldiğinde lensteki sıvı ve şeker dengesi bozulabilir. Bu dengesizlik merceğin şişmesine, şeklinin ve esnekliğinin değişmesine neden olur. Sonuç olarak mercek doğru odaklanma yeteneğini kaybeder ve bu da bulanık görüşe yol açar. Bu, tıp literatüründe iyi belgelenmiş bir olgudur. Ayrıca sürekli yüksek kan şekeri seviyeleri gözün arka kısmında görüntülerin yakalanmasından ve bunların beyne gönderilmesinden sorumlu olan retinadaki küçük kan damarlarına zarar verebilir. Zamanla bu hasar erken aşamalarda tedavi edilmezse körlüğe yol açabilecek ciddi bir göz rahatsızlığı olan diyabetik retinopatiye dönüşebilir. British Journal of Ophthalmology'de yayınlanan bir araştırma, 40 yaş ve üzeri diyabetli yaklaşık her 3 kişiden birinin diyabetik retinopati belirtileri gösterdiğini ortaya çıkardı. Üstelik kan şekeri seviyelerindeki sürekli değişim, kırılmanın değişken olmasına neden olabilir. Bu da kişinin net görme yeteneğinin gün boyunca değişmeye devam edebileceği ve karmaşıklığın daha da artabileceği anlamına gelir. Paket servisi olan restoran mesajı mı? Bu geçici bulanıklık veya puslu görüş, yalnızca bilgisayar ekranına ara vermek veya daha güçlü bir reçeteye ihtiyaç duymakla ilgili değil. Vücudunuz daha derin bir endişenin sinyalini veriyor ve sizi farkına varmaya teşvik ediyor olabilir. Bu aydınlatıcı yolculuğun perdelerini çekerken az önce ortaya çıkardığımız şeyin önemini unutmayalım. Vücudumuz karmaşık mekanizmaları ve karmaşık sistemleriyle her zaman şaşırtmaya devam ediyor. Her işaret, her fısıltı bir mesajdır. Bizi dikkate almaya çağıran bir işarettir. Bulanık görüş, giderilemeyen susuzluk ve yorgunluk sadece rahatsızlık değildir. Dengesizlikle boğuşan bir bedenin yankılarını yankılayan uyarı zilleridir bunlar.
Yaşam özümüz, kanımız denge için haykırdığında buna kulak tıkayabilir miyiz? Bu nedenle bir sonraki beklenmedik susuzluğu veya ani yorgunluğu üzerinizden atmadan önce durun, düşünün ve vücudunuzun hikayesini dinleyin. Bu şimdiye kadar duyacağınız en ilgi çekici hikaye olabilir. Dayanıklılık, denge ve bakım talebi üzerine bir hikaye. Her eylemin anlam taşıdığı yaşam tiyatrosunda, sağlığımızın yalnızca bir dipnot değil, yankılanan bir crescendo, bir alarm değil farkındalık hikayesi, umutsuzluk değil umut hikayesi olduğundan emin olalım. Bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve bu bilgilerden yararlanabilecek arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşmayı unutmayın. Henüz yapmadıysanız daha ayrıntılı sağlık bilgileri için kanalımıza abone olun. Hayatınızı en iyi şekilde nasıl yaşayacağınıza dair bilgiler ve ipuçları, bilgili kalın, sağlıklı kalın ve sağlığınıza dikkat edin. Bu daha uzun, daha sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır.